Antakyalıların kalbi yaralı, Uzun Çarşı'nın mevcut durumu derin üzüntüye yol açtı. Antakya'nın köklü tarihi ve kültürel dokusunun sembollerinden biri olan Uzun Çarşı'nın mevcut durumu bölge halkı arasında derin bir hüzne neden oluyor. Depremlerle sarsılan şehrin bu kadim merkezinin son halini gören Antakyalılar duygularını sosyal medya üzerinden dile getiriyor. Bir vatandaşın "Hayatımızın geçtiği yer burası. Üzgünüm, hem de çok üzgünüm. Seni bu halde görmek" sözleri çarşının sadece bir ticaret alanı değil, aynı zamanda şehrin anılarının ve ruhunun da merkezi olduğunu bir kez daha hatırlattı. Binlerce yıldır ticaretin kalbi olan Uzun Çarşı, Hataylılar için bir buluşma noktası, tarihin soluk aldığı ve şehrin ruhunun yaşatıldığı bir mekandı. Çarşının bu denli zarar görmesi, bölge halkının fiziksel kayıplarının yanı sıra manevi kayıplarının da ne kadar büyük olduğunu gözler önüne seriyor. Ninyu.